Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil meshi alel huffeyni. Konumuz arkadaşlar mesler üzerine meshetmek. El meshu aleyhima caizun. Yani <clears throat> kolaylık olsun diye arkadaşlar mest giyiyoruz ve mukim olanlar 24 saat için <clears throat> bu kolaylıktan, yani 24 saat süren bir kolaylık var. Ayaklarını yıkayıp böyle abdestli bir şekilde abdest aldıktan sonra meslerini giyiyorlar, değil mi? Giyiyoruz daha doğrusu. Daha sonra da abdest bozulunca tekrar abdest alınca oraya bir mes veriyoruz. Bu 24 saat için mukimler bu sürede, süre zarfı içerisinde yararlanıyorlar. Seferi olan kişiler ise 72 saat 3 gün bu <clears throat> kolaylıktan faydalanıyorlar. Bu tabi zaten söyleyecek Musannif Hazretleri <clears throat> sünnetle sabit olan Peygamber Efendimizin kavli ve fiili sünnetiyle sabit olan bir kolaylıktır. El meshu aleyhime, o mesler üzerine meshetmek caizdir bir sünneti. Bu da sünnetle sabittir. Ey bil âthâri el varideti anin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'den rivayet edilen haberlere dayanıyor. Kavlen ve fiilen. İlla bir Kur'an'ı artık demeye gerek kalmadı. Yukarıda zaten sünnetle caiz olduğunu ifade etti. <clears throat> Birazcık o ibare birazcık şey kaldı yani. Biraz fazla mı kaldı Yasin?
Yani Selam daha böyle açık olsun diye, iyice anlaşılsın diye ziyade etmiş olabilir.
Kur'an-ı Kerim'de değildir. Bunun caiz olması sünnete dayalıdır. Min külli hadesin, tüm abdestsizliklerden öyle hades ki mucibin lil vudu'i, yani abdesti gerektiren tüm abdestsizliklerden bu <clears throat> mesih geçerli oluyor. Bu ihtirazun minel hadesi el mucibi lil gusli.
Sadece guslu gerektiren abdestsizlikte <clears throat> geçerli değil. Çünkü gusül abdesti alırken o meslerin çıkarılması lazım. Onlarla beraber gusül abdesti alınmaz. Kemeseye eti inşallah Teala ileride beyanı açıklaması daha <clears throat> gelecek. İze ne zaman caizdir arkadaşlar? İze lebisehuma ala taharetin kamiletin. Kamil bir taharet üzere giyerse kişi bu mesler üzerine mesih yapabilir. Ey izâ ahdese <clears throat> yani abdestsizlik, abdesti kırılırsa vakat lebisehuma ala taharetin kamiletin ve bu mesleri de tam bir temizlik üzere giyerse, yani abdestini değil mi böyle tam almış, ondan sonra mesleri giymiş, daha sonra bir abdestsizlik kendisinde vaki olursa bu mesler üzerine mesih edebilir. Ve şartu kevnu tahareti kamileten vaktel hadesi. Şart arkadaşlar o abdestsizliğin hasıl olduğu vakit o meslerin tam bir temizlik üzere <clears throat> giyilmesidir. La vaktel lübsi. O meslerin ayağa giyildiği zaman kamil bir taharet şart değildir. Hanefi mezhebine göre önce kişi ayaklarını yıkayabilir. Ayaklarını yıkayıp meslerini giydikten sonra da diğer uzuvları yıkayabilir. Hatta lev gasele ricleyhi, kişi mesela arkadaşlar ayaklarını yıkasa ve lebise el huffeyni ve meslerini de giyse thumma ekmele taharetehu, daha sonra abdestini <clears throat> tamamlasa thumma ahdese, daha sonra bir abdestsizlik kendisine vaki olsa caze lehu el meshu aleyhime, bu mesler üzerine mesih yapabilir. Li vücudil kemali indel hadesi, çünkü burada abdestsizlik kişiye vaki olduğundan veya abdestsizlik kişiden sadır olduğundan kamil bir temizlik söz konusudur. Fe inkâne el masihu mukimen, eğer mesler üzerine mesheden kişi mukim olursa yemsahu yevmen ve leyleten, gece ve gündüz 24 saat geçerlidir. Ve inkâne musafiren, eğer seferi olursa bu kişi yemsahu selâsete eyyamin ve leyaliyeha, 3 gün 3 gece süresi vardır. Li kavli Aliyin radıyallahu teala anhu, Hazreti Ali'nin kavline dayanaraktan bu fetvayı veriyoruz diyor. <clears throat> Musannif Hazretleri Ceale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Peygamber kıldı. Selasete eyyamin ve leyaliyehunne lil misafiri. Mestin süresini Hazreti Peygamber 3 gün 3 gece kıldı misafir için, seferi olan kişiler için. Ve yevmen ve leyleten lil mukimi, mukimler için de Hazreti Peygamber bir gün ve bir gece, yani 24 saat <clears throat> olarak belirlemiştir. Ve ibtidauha, peki bu mestin süresi arkadaşlar ne zaman başlıyor? Ey evvelül müddeti el mezkureti lil mukimi ve lil musafiri, mukim için ve misafir için, yani seferde olan kişi için mestin başlama, yani ilk başladığı süre akibel hadesi, yani adam abdestini aldı, <clears throat> meslerini ayağına taktı, o anda başlamıyor. Ne zaman başlıyor? Kişiye abdestsizlik, kişiden abdestsizlik sadır olursa arkadaşlar bu andan itibaren başlıyor. لِأَنَّهُ قَبْلَ ذَٰلِكَ مُتَطَهِّرٌ بِتَهَارَةِ الْغَسْلِ. Kişi daha önce zaten <clears throat> ayaklarını yıkamakla taharetliydi. O abdestsizlik kişiye vaki olunca direktmen mesler ne yapıyor? Devreye giriyor. Öyle anlaşılıyor değil mi Yasin?
Evet Seydam. Yani o abdestsizlik hali ortaya çıkmadan önce bu meslerin herhangi bir fonksiyonu, bir işlevi yoktu zaten.
Evet. Ve la yu'teberu li ibtida'il müddeti. Müddetin başlangıcı için arkadaşlar itibar edilmez. Ne? Vaktu tahareti. Yani temiz abdest aldığı, kişinin abdest aldığı vakit itibare alınmaz. Ve la vaktul lubsi, giydiği vakit de ne yapılmaz? İtibar alınmaz. Hatta lev tatahhara li salati subhi. Diyelim ki adam sabah namazı için abdest aldı. Ve lem yelbes huffeyhi, meslerinde giymedi. İlla vakte zuhri, İla mı diyelim oraya, illa mı diyelim?
Yani ila manasında anladım ben Selam.
İla vakte zuhri yani veyahut da sadece hangi vakit giymiş?
Hı hı.
Öğle namazı vakti giymiş. Sümme lem yuhdis.
Selam ama şöyle devam ediyor benim anladığım. Yani sabah abdest aldı, öğle de giydi ama öğleye kadar abdesti devam ediyor. Giydiğinde hani sabah aldığı abdesti öğleye kadar tuttu ve öğlede mest giydi.
Yok. Şöyle
Yok Selam o şekilde anlatıyor.
velem yelbes huffeyhi.
Yani kastettiği şey o. Onu söylemek istedim.
Yok. Bir daha okuyorum. Lev tetahhare li salati subhi. Yani adam diyelim ki sabah namazı için ne yaptı?
Hı hı. Abdest aldı.
Abdest aldı. Velem yelbes huffeyhi. Meslerini giymedi. İlla vakte zuhri. Sadece öğle namazının vaktinde giydi.
Yani mesleri de öğlede giydi. Hani abdestin hemen peşine giymedi.
Evet evet. Sümme lem yuhdis. Daha sonra ne yapmadı? Bu kişi mesela abdestsizlik bu kişiye vaki olmadı. İlla vaktel asri.
Hı hı. Yani abdesti de ikindi de bozuldu.
Ne zaman? İkindi namazında abdesti bozuldu. Fe ibtidaul muddeti min vaktil asri. Yani o zaman o adamın mestinin başlangıç zamanı, süresi ikindi namazıdır. İkindi namazından başlamış oluyor. La min vakti subhi. Sabah namazında abdestten hemen sonra işte meslerini giydiği vakit oradan ne yapılmıyor? İptidası oradan başlamıyor.
Yok sabah namazını giymedi Seydam. Zaten öğlede giydi. Yani sabah namazında ilk abdesti aldığından başlatmıyoruz.
Yok.
Veyahut da öğle namazında mesleri giydiğinden de başlatmıyoruz. İkindi de abdestinin bozulduğundan başlatıyoruz.
Yani la min vakti subhi deyince yani abdesti ne zaman almıştı? Sabah namazında almıştı ya.
Evet.
Ondan başlatmıyoruz yani.
Hı hı.
Oradan başlatılmaz zaten. Çünkü adam öğleleyin yani giydi. Onu niye karıştırdık ki? Ve la min vakti zuhri <clears throat> öğleleyin ayağına giymişti ya, o zaman da başlatmıyoruz. Feyecuzu lehu el meshu in kâne mukimen, eğer mukim olursa bu kişi için meshetmesi caizdir. İlâ vaktil asri minel yevmi thâni. Diğer günün ikindi namazına kadar mesh edebilir. Ve inkâne musafiren, peki bu kişi seferi olursa fe ile vaktil asri minel yevmi rabi'i <clears throat> dördüncü gün ikindi namazına kadar bu kişi ayaklarını çıkartmadan direktmen meslerinin üzerine meshederekten abdestini almış oluyor. وَلَوْ غَسَلَ رِجْلَيْهِ وَلَبِسَ خُفَّيْهِ وَلَوْ غَسَلَ رِجْلَيْهِ Diyelim ki kişi ayaklarını yıkasa ve lebse huffeyhi ve peşinde hemen meslerini giyse kable ikmalil vudu'i, daha abdesti ikmal etmeden, abdestini tamamlamadan önce ayaklardan başlasa, thumma ekmele et-taharete, daha sonra abdestini tamamlasa, neden önce? Kable en yuhdise, bir abdestsizlik, kendisine bir abdestsizlik vaki olmadan, kendisinden bir abdestsizlik hasıl olmadan meslerini giyse caze, bu caizdir lehu el meshu aleyhima indena. Bize göre daha sonraki abdestsizlikte bu mesler üzerine ne yapabilir? Mesih yapabilir lima tekaddeme, geride geçen bilgilere göre. Çünkü neydi şartımız bizde? Enne şarte kevnu tahareti kamileten. Bize göre meslerin üzerine mesih yapabilmemiz için tam kamil bir taharetten sonra giyilmesi. Değil mi? Vakte
Yok Seyda öyle demiyor. Vaktel hadesi diyor ya, yani hades zamanında taharetin tam olmuş olması lazım.
enne şarte kevnu tahareti kamileten vaktel hadesi. Yani
Hı hı.
bizde ilk önce adam ayaklarını yıkayıp mestini giyebilir ama daha sonra bu abdestsizlik kendisine hasıl olduğunda abdestini tamamen aldıysa, değil mi?
Hı hı.
Yani o abdestsizlikten önce arkadaşlar bu arkadaş ne yapacak?
Evet.
Bu vatandaş abdestini tam almış olacak ki daha sonra abdestsizlik hasıl olduğu zaman mesler üzerine mesih yapabilsin.
Olacak.
Hilafen Şafii'yi, İmam Şafii'ye göre bu olmaz. Çünkü onlarda tertip şarttır. Şarttır derken <clears throat> tertip de abdestin farzlarındandır. Fe inne şarte indehu, ona göre şart İmam Şafii Hazretlerine göre kevnuha kamileten vaktel lübsi. Kevnuha kamileten vaktel lübsi, yani o mesleri giydiğinde tam kişinin ne yapması lazım? Abdest almış olması lazım. Ve inneme yazharu hilafuhu el mebniyyu ala hâzâ fîmâ izâ tevedda'a muratteben.
Yani hilaf nerede ortaya çıkıyor arkadaşlar? Yani İmam Şafii kişiyi tertipli bir şekilde abdest alacak, en son meslerini giyecek. Bize göre kişi tertipli bir şekilde abdest almayabilir. Direktmen ayaklarını yıkayıp meslerini giyer, daha sonra abdest diğer uzuvlarını yıkar ve de meshedebilir. فَلَمَّا غَسَلَ اِحْدَ رِجْلَيْهِ Ne zaman ki adam diyelim ki iki ayaktan birisini yıkadı. Ve edhalaha fil huffi kable gaslil uhra, diğer ayağını yıkamadan bir meslini giyerse sümme gasele el uhra, daha sonra diğer ayağını yıkayıp ve edhalaha fil huffi ve mestin içine girdirirse ayağını fe innehu la yecuzu lehu el meshu indehu, İmam Şafii Hazretlerine göre bu caiz değildir. Çünkü ilk mesti daha abdest tam bitmeden önce giymiştir. Ama ve yecuzu indena bize göre caizdir. Lienne indena yekfihi, bize göre yeterlidir o kişiye en yekune el huffu melbusen ala taharetin kamiletin inde evvelil hadesi. Yani ilk abdestsizlik hasıl olduğu zaman kişiye o kişinin mesler üzerine mesih yapabilmesi için kamil bir şekilde abdestini almış olması gerekiyor. Bi hilâfi mâ izâ kâne melbûsen alâ taharetin nâkısetin indel hadesi. Bi hilâfi mâ izâ kâne melbûsen alâ taharetin nâkısetin indel hadesi. Ancak eğer nakıs bir taharet üzere giyilmişse abdestsizlik esnasında o zaman bu mesler üzerine meshetmek caiz değildir. Haysu la yecuzu el meshu indena hilafen li Züfer'e. <clears throat> Bize göre caiz değildir ama İmam Züfer'e göre bu nedir? Caizdir. Yani o mesler nakıs bir taharet üzere giyilseler bile İmam Züfer <clears throat> ne diyor? Demek ki İmam Züfer burada farklı düşünüyor Yasin.
Evet Seyda. Yani tam tam bir abdest gibi, tam bir taharet gibi değerlendiriyor. Aynı onlar gibi işte 24 saat, 72 saat giyer diye değerlendiriyor.
Yani sanki şunu anladım. İmam Züfer meslerin ayaklara <clears throat> Abdestsizliğin sirayet edilmesini mi acaba şey yapıyor? Onu böyle düşünmüyor mu?
Yani Sinem burada tam tam bir taharetle nakıs bir taharet arasında bir ayrım yapmıyor yani.
O sadece o
Nakıs taharet ne zaten onu bahsedecek de onu şey yapsak belki daha iyi olur.
Peki.
Biraz daha anlaşılır yani.
Taharetu en nakısetu. Peki nakıs taharet nedir arkadaşlar? Hiye taharetu sahibi el uzri. <clears throat> Özür sahibi kişinin abdestidir. Ve keza taharetul teyemmümi ve keza taharetu teyemmümi teyemmüm temizliği de aynı şekilde nedir? Nakıs bir taharettir. Hatta innel mustahazete yani istihaze özür sahibi olan bir bayan mustahaze kimdir? Ve hiye el mer'etu elleti tera eddeme min kubuliha dune selâsete eyyâmin. <clears throat> 3 günden daha az, 3 günden eksik olmak kaydıyla kendisinden kan gelen bayan müstahazedir. Çünkü Hanefi mezhebine göre hayız kanı olabilmesi için 3 gün olması lazım en az. Ev fevka aşareti eyyamin fil haydi veyahut da bayanların malum günleri vardır. Diyelim ki işte adeti 10 gün ise 10 günden fazla gelen 10 gün üzerinde akan kana ne diyoruz? İstihaze kanı diyoruz. Ev fevka erba'ine fin nifası, nifasta ise arkadaşlar 40 günün üzerinde en fazla 40 gün nifas kanı gelir. Hanefi mezhebine göre 40 gün üzerinde olan kan ise istihaze kanıdır. Ev hiye hamilun veya hamile iken <clears throat> gelen kan yine nedir? İstihaze kanıdır. Daha ve men fi manaha veyahut da bu manada olan kişiler özürlü olmuş oluyorlar. Ke sahibi selesil bevli, kişinin işte sürekli bevlinin akması, ev infilati rihi, sürekli kişinin gaz kaçırması, ev istitlakil batni veya işte midesinin, karnının şey yapması, böyle bozuk olması ve sürekli bir tuvalete gitmesi, ev ruafi eddaimi veya sürekli bir burun akıntısı, kanaması kişinin geçirmesi, ev el curhi ellezi la yerka'u veya <clears throat> kişinin bir vücudunda Bir yarası da olabilir. Birden fazla yaraları da olabilir. Ama iyileşmeyen, sürekli yara bere içerisinde olan kişiler bunlar arkadaşlar özür sahibidir. İzâ teveddaet, bu kişiler <clears throat> abdest alırlarsa ve lebiset el huffe ve meslerini giyerlerse neden önce kable en yazhara <clears throat> minha şeyun, bunlardan herhangi bir şey daha zahir olmadan meslerini giyerlerse min demil istihadeti, örnek işte istihade kanından diyelim ki daha bir şey gelmeden önce mestini giyerse temsahu kel esihhai, daha sonra kan gelirse o kanı ne yapar? Öyle mi diyelim? Yok.
Yok.
Temsahu,
Abdest aldığında mesheder.
abdest aldıktan sonra aynen sağlam bir kişi, yani özür sahibi olmayan bir kişi gibi ne yapar? Mesheder. Li'enneha lebiset ala taharetin kamiletin. Çünkü kamil bir temizlikten sonra giymiştir. Velev lebiset bi taharetil uzri, şayet özür taharetiyle beraber mesleri giyerse ev ba'de ma zahare minha şey'un, <clears throat> veya işte abdest aldı da o <clears throat> mesleri giymeden önce kendisinde bulunan özür artık hangi kısımda olursa ondan bir şey ortaya çıktı. O zaman temsahu fil vakti, fakat sadece <clears throat> namazın vakti girdiği zaman ne yapar?
Hı. Yani bir vakitlik meshedebilir.
Mesheder.
24 saat değil.
<clears throat> Yani çünkü onlara göre özür sahibi olan kişiler vaktin girmesiyle abdestleri bozulduğu için sadece vaktin girmesiyle ne yaparlar? <clears throat>
Hı hı. Yani abdestleri de bozulur.
Mesleri.
Meslerinin de müddeti dolmuş olur.